Birliği açısından baktığınız takdirde şu yapılanın kendi iç hukukumuz olduğu ve kendi iç tedbirimiz olduğu çok net ortada. Şimdi fikir özgürlüğü, ifade özgürlüğü, ben bunu şahıs olarak beyan edersem, dilekçeyle veya sözlü olarak açıklarsam ve bunun karşılığında bir hukuki yaptırımı, yani suç unsuru olmadığı halde karşılaşıyorsam belki buna fikir özgürlüğüne bir darbe olarak görebilirsiniz. Ama 104 kişi altını imzalıyorsa bu örgütlü bir harekettir. Dolayısıyla Avrupa Birliği bu konuda Türkiye'ye ne ayar ne akıl verme haddinde değil. Ha, bu olaylar etkiler mi? Zaten Avrupa Birliği bu olayları tetikleyen, bu olayların altyapısını hazırlayan bir yapı. Avrupa Birliği bizim şu an takındığımız tavır nedeniyle gelişen olaylara göre değil, sizin mukavemetinize göre tedbir alan bir yapı durumuna dönüştü. Yani siz eğer dik durur dediğinizin, yaptığınızın arkasında dimdik ayakta dikildiğiniz, durduğunuz an karşı eğiliyor. Eğer siz alttan alır, eskiden olduğu gibi içteki bir takım ihanet odaklarıyla karşılık verirseniz Avrupa'nın o çıkışlarına, siz eğilmeye, onlar dikleşmeye başlıyor. Eskiden Enis Hocam'ın ifade ettiği gibi böyle bir rapor yayınlandığında günlerce tartışırdık. Aman Allah'ım, Avrupa Birliği bize kızdı, <clears throat> yanlış yoldayız, bakın gördünüz mü sizin yüzünüzden bunlar başımıza geldi gibi bir takım algı oyunlarının içerisinde ülkece sürüklenir.
Hocam sözünüz bir...
Mesela konuyu açtınız diye söylüyorum, Luzidi davası, eski meşhur davalarda.
Evet.
Biz bunu savunsun diye bir avukatı devlet olarak görevlendirdik. Eser Karakaş eşi, kendi şu an FETÖ'den firarda. Şimdi burada o monşer lafını onun için özellikle kullandım. Dışişlerinde maalesef sizi temsil ettiğini iddia eden ama çok farklı ilişkiler içerisinde olan bir yapı vardı. Ha, temizlendi şükürler olsun. Artık gerçekten hani devletin iradesini temsil eden bir yapı vardı yurt dışında. Şimdi Avrupa Birliği, hani bu bildirinin herhangi bir karşılığı olur mu? Ben şimdi bu bildiriyi okuduktan sonra aklıma ilk gelen Amiral Battı diye bir oyun vardı. O oyun aklıma geldi. Yani baştan sona fiyasko ve zaten nasıl bir muamele göreceği çok belli. Bunu Avrupa Birliği görmüyor mu? Görüyor. Denediler, bir zar attılar ve kaybettiler oyunu. Şimdi Avrupa Birliği ve diğer yapılar, Amerika'sı dahil, sizin eğer sırtınızı okşuyorsa, size metiyeler düzüyorsa gittiğiniz yolda bir hata var, bir yanlışlık var. Eğer Avrupa Birliği size canhıraş bir şekilde karşı durmaya çalışıyorsa yolunuz doğru. Bakın hani Avrupa Birliği ilişkilerinden bahsediyoruz. Almanya, Gezi olaylarının tetikçisi Soros.
Ağaç, böcek, çiçek dendi. Masaya bir şekilde oturuldu. Hadi nedir derdiniz söyleyin bakalım. Sıkıntı yeşilse yeşil. Bir anda Boğaz Köprüsü 3. durdurulsun, otoyol durdurulsun, havalimanı durdurulsun.
İstanbul Havalimanı.
Bence ulusun uyandığı nokta oydu. Ya siz ağaç dediniz, böcek dediniz, meydanlar dediniz. Şimdi kim vardı arkasında? Almanya vardı. Niye vardı Almanya? Frankfurt'ta koca bir havaalanı var ve Anadolu tabiriyle pırasa gibi geleni doğuruyor. Bütün kulağı tersten gösterecek şekilde trafik oradan akıyor. Siz İstanbul Havalimanı yaptığınız takdirde bir anda bütün o denge değişecek ve bunu durdurmak için de ben her yolu denemeliyim dedi Almanya. Ve denedi mi? Denedi. Bir karşılık bulabildi mi? Bulmadı. İstanbul Havalimanı şanssızlık, pandemiye denk geldi. Şu an bana göre dünyada eşi benzeri olmayan bir havaalanı ve dış hatlara girdiğiniz takdirde her gelen turistin her köşede hatıra fotoğrafı çekmek için yarıştığı bir havaalanı haline dönüştü. Şimdi orada bir denge bozuldu. Kanal gene aynı. Bugün hani o kanala karşı çıkan odaklara bir bilgi olsun. 48 tane dünyada bu tür kanal var. Açılan Panama, Süveyş, Kiel, Baltık Denizi'ndeki ve buradan bu devletlerin ciddi kazanımları var. Şimdi İstanbul Boğazı bütün dünya denizciliğinin kabul ettiği en tehlikeli ve en riskli geçişi olan bir boğaz. Ve trafik kaldırmıyor. Şimdi bu kanalda beklenen rakam 1 milyar dolar. Hani bizim o yapacağımız yatırımda. Ve bu kanal projesinde bir siyasi iktidar tek başına aldım kararı bu buradan geçiyor demiş değil. 8-10 tane üniversite etütler, jeolojik analizler yapıldı ve kıvrımlarına kadar ince bir hesap sonucu proje ete kemiğe bürünmeye başlandı. Şimdi bu proje kapsamında canlandığı takdirde sizin ülke olarak ciddi bir kazanımınız olacak ve İstanbul Boğazı yol geçen an olmaktan çıkacak. Şimdi bu birilerini rahatsız ediyor. Neden? Çünkü alabildiğine Türkiye kazanmasın ne olursa olsun mantığıyla hareket eden bir vahşi diye adlandırdığımız Batı var. Bakın hani komplo teorisi olarak algılamamakta fayda var. İşte Süveyş kanalında bir kaza meydana geldi. Bir anda dünya ticareti kilitlendi. Arka planda bu bir acaba oyun mu, tezgah mı sorgulandı? Niye? Çünkü İsrail Mısır'ı da ayağa kaldıran Birleşik Arap Emirlikleri ile bir projenin peşinde. Ne üzerine? İşte Akabe Körfezi'nde yeni bir hat açmanın Elat diye bir bölgesi var. Elat'ta başlayan, Tel Aviv'de biten hem kara hem demir hem de deniz yoluyla ilgili ciddi bir araştırmanın peşinde. Niye bu tür olaylar gerçekleşirken işte doğa düşmanı olmuyor da ne bileyim işte bu bir diktatör uygulama denmiyor da Konu İstanbul, konu Türkiye olduğunda bir anda bir takım odaklar filizleniyor, harekete geçiriliyor ve dışarıdan fişi takılarak ülke içerisinde gündem oluşturmaya çalışılıyor. Bunların hepsini sorgulamak lazım. Ha, Avrupa Birliği ilişkilerimiz. Bakın sokağa şu an eminim bir anket yapmaya kalksak, hatta onu da geçin. Avrupa Birliği'ne işte Gümrük Birliği anlaşması vesaire şu an gündeme gelmese vatandaşın gündeminde yoktu bu konu. Vatandaş sildi geçti orayı. Yani Avrupa Birliği artık öyle bir sulan
Ben onu da soracaktım Coşkun Bey. Cazibesi kaldı mı Avrupa Birliği?
kalmadı. Yani şimdi ben hep şunu,
Ya bir tek vize midir yani şey?
işte vize serbest dolaşım şu an.
Serbest dolaşım vize için belki.
O da Avrupa'nın lehine aslında.
İktidarımızın üstüne durduğu konu.
Türk halkı bu 1-2 yıllık ekonomik durgunluğumuz hariç dünyada gezen, para harcayan ve ciddi anlamda turistik harcama yapan bir millet. Dünyanın her tarafına gidiyoruz. Vize kolaylığı olursa Avrupa kazanır burada.
Zaten her halükarda Avrupa kazanır. Yani ticari ilişkilerde de Türkiye çok büyük pazar. Yani Avrupa'da işte gidenler bilir, 2 saat gidiyorsun ülke bitiyor. Yani İstanbul'un bir kenar semti gibi ülke adı geçiyor. Türkiye coğrafyasını koyduğunuz zaman haritaya neredeyse Avrupa'nın tamamını kapsayan bir yapı var. Ve bu yapı içerisinde Türkiye'nin rolü çok büyük. Ve dikkat edin, son dönemlerde Türkiye'ye yönelik metiyeler düzen cümleler işitmeye başladık. Mesela Merkel'in geçtiğimiz günlerde yapmış olduğu çıkış çok önemli.
Türkiye bizim için çok önemli.
İyi bir partnerdir. Bunlar boşa söylenen sözler değil. Ha bu neyi, nereden kaynaklanıyor bu söylemler? İşte o sizin durmuş olduğunuz onurlu duruş ve göstermiş olduğunuz öngörülür ülke olmanız. Türkiye öyle zikzaklar olan bir yapı değil.
Ya siz de bu bildiri çok etki etmez bu ilişkilere diyorsunuz anladığım kadarıyla.
Asla etmeyecek. Çünkü bu Türkiye'nin iç meselesi ve zaten etse dahi, yani bunu köpürtmek isteseler dahi Türkiye'de karşılığı olmayacak. Çünkü bu devletin iç hukukuyla almış olduğu bir tedbir ve belki arkasından çok farklı ilişki ve yapılar ortaya çıkacak ve bunu biz belgeleyeceğiz ama şu konuyu da özellikle belirtmekte yarar görüyorum.
Evet.
Zaten bu tür yapılanmaların arka planında bu bahsettiğim odaklar var. Bakın bugün Avrupa'daki bizim kırmızı bültenle aradığımız birçok teröriste kucak açan, orada barınma, orada ikamet, orada iş imkanı sağlayan işte sözde demokrasi havarisi bu Avrupa başkentleri. Ramstein, Küçük Amerika diye anılan, Almanya'daki Kaiserslautern'in hemen dibindeki NATO üssü olarak adlandırılan coğrafyada neredeyse orada görev yapanların tamamı FETÖ'cü çıktı ve şu an birçoğu orada iş imkanı buluyor. NATO bünyesinde çalışıyor ve bu Avrupa şimdi onları görmezden gelip tutup da bana ayar ve ahkam kesmeye kalkarsa onun karşılığını muhakkak siyaseten alır diye düşünüyorum.